Super Bear Adventure başlıyor. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, gördüğünüz üzere şu an yed Show kanalında Super Bear Adventure öğreticiye devam ediyoruz. Çöl kalmıştı, hızlıca çöle devam edelim canlar.
Evet.
Zaten şöyle yedi sekiz ayı kurtardıktan sonra rahat bir şekilde burayı açabiliyorsunuz. Şimdi çöle gittikten sonra ben şöyle kafamda bir sıra vardı canlar, onu söyleyeceğim. Geçmek isteyen canlar öyle geçebilirler. Hem güncellemeden önce göstermiştik, şimdi tekrar gösterelim. Şöyle böyle bir tanıtıyor da zaten okumuştuk. Bunlara bence gerek yok canlar. Hızlı bir şekilde şimdi motoru alıyorsunuz, tamam mı? Şu tapınağa gidiyorsunuz.
Kırmızı kırmızı.
Çok tarz oldu ya. Ben tipimi çok sevdim.
Evet.
Yine biraz isterseniz para biriktirip canlar, şu motor çok ya.
Gel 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 topla gel topla gel.
Şöyle hızlı bir şekilde genelde canlar motoru şurada bırakmayı tercih ediyorum. Çünkü tekrar buradan çıkacağım. Ha, motor orada duruyor.
<laughs> Attın resmen.
Şimdi şunlarla çok fazla uğraşmayı sevmesem de hızlıca altınları da toplayacağım. Dört köşeye koymuşlar ya, şaka gibi.
Evet. Ve her yerden de ayı çıkıyor.
Şöyle gidelim. Aynen aynen. Şu önce şu altınları bir toplayacağız canlar. Bunlar çıksınlar ya. Bunlar bize bir şey yapamazlar.
Onlar seni kovalayacak biliyorsun değil mi?
Kovalasınlar. Artık biz öğrendik ama oyunu.
Nereye çıkıyorsun?
Nereye çıkıyorum canlar? Tam burada bir anahtar var. Bu anahtar kimin anahtarı? Alamadığım anahtar.
Evet alamadın. Aç, açsana arayı, arayı.
Niye alamadım o anahtarı? Nasıl açayım?
Öbür tarafa gidip şeyinden oradan şey çıkartıyorsun.
Ha, açıyorduk değil mi? Bir dakika, unuttuk unuttuk. Problem yok, problem yok.
Aç onu.
Biz de unutabiliriz. Bilmeyen canlar da en azından öğrenmiş oluyor tekrardan. Güzel canlar. Bak Burçin'i hatırlıyormuş. Helal olsun.
<laughs> Ay, dördü bir arada ya.
Kıyak abiymişsin. Şunların kafasına, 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 kafasına.
Hop. Hop.
Bu da bonus.
Bayağı orada karalama yaptık orada.
Şekil yaptım, gördün mü?
<laughs>
<laughs> Canlar buradan anahtar alamazmışım.
İşte.
Buradan anahtar alıyorsunuz. Hızlı bir şekilde gelip buradaki altınları topluyorsunuz.
Sonra da buradaki ayıyı.
Bitti mi? Bitmedi. Buradaki ayıyı kurtardıktan sonra kesinlikle.
Bak o da senin gibi fırlarlı.
Ya bunları niye gösteriyorum biliyor musun?
Neden?
Piramide girebilmemiz için ne yapmamız gerekiyor hatırlıyorsun ki.
Buradan değil bak diğer taraf.
Diğer taraftan da çıkabilirim aynen.
Ay sen nereden çıktın yine?
Şuradan çıkması da daha kolay ayrıca.
Evet.
Piramide gidebilmek ve köstebeklerin olduğu yere gidebilmek için canlar buradan geçmemiz gerekiyor.
Karşıya zıplıyorsun. Sen böyle yapıyorsun da ben karşıya zıplayıp geliyorum buraya.
Güzel güzel. Ha, o da olur, o da olur, o da olur. Burçin de artık güzel oynuyor. Şimdi bak burayı şimdi bitirdiğimize göre şuradakileri de son kez alacağız canlar.
Yani. Kapıda altın var.
Şöyle hop. Bu araba mı çıkarıyor?
Evet.
Süper.
Bak geldi araban.
Bak ne yaptım gördün mü? Şekil. Hemen timsahların olduğu bölgeye gidiyoruz canlar hız kesmeden. Şurası. Hop, buraya gidiyoruz. Buradaki altınları da topluyoruz. Kurtarıyoruz.
Bırakıyorsunuz o suya gidiyor falan.
Hayır hayır, suya gitmiyor ya.
<laughs> Gidiyor bak.
Bur gidiyor mu? Allah'ım suya girdi.
Battı.
Çıkarırım herhalde ya.
Çıkartamazsın, timsahlar var.
Güzel. Buradan şunları toplaya toplaya gideceğiz canlar.
Timsahlar yer seni.
Bunları toplamamız gerekiyor çünkü bunlar önemli bizim için.
Sen şimdi ağaçtan ağaca zıplayayım, oradan buraya hoplayayım, geleyim falan mı?
Tabii ki tabii ki hepsini yapacağım.
Aşağıda da timsah kardeşler var. Ya söyleseniz de şu içeridekiler bizi yemese ne olur?
Onlar, şunları bir toplayalım. Bunun anahtarını şu an hatırlamıyorum da birlikte bulacağız canlar.
<laughs>
<laughs> Hayır ya, suyun içinde değil miydi?
Suyun içinde anahtar mı var?
Güzel güzel. Şimdi hızlı bir şekilde canlar şu son kalan altını da alıyoruz. Çünkü altınlar önemli. Burada yüz yetmiş beş tane yok, burada değil. Burada yüz yirmi beş taneydi. Hiç timsahlarla uğraşmayacağım.
Allah Allah.
Şunu alacağım. Alacağım. Problem yok dostum. Problem yok. Sen timsahlar beni yiyecek mi sandın? Yemeyecekler tabii ki.
Ya yerlerse?
Şimdi bunu da kurtardık, tamam mı? Güzel. Buradan sonra ben genelde şu şeye gidiyorum.
Araba al araba.
Kuleye gidiyorum. Şuradan araba alabiliyorum. Allah'tan her yer araba alma yeri koymuşlar.
Can da alaydın.
Nasıl?
İyiydi.
Alırız ya, alırız, problem değil. Önce kuleye, sonra şuradaki altınlara da gidebiliriz ama problem değil. Önce kuleyi bir tamamlayalım.
Bu kule ya beni var ya.
Geldik. Bu kule zor. Burada hatırlıyorsan altın yapmak burada çok zordu canlar.
Döne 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 alacağız altınları.
Gerçekten döne döne alacağız yani. Yapacak bir şey yok burada.
Bir üstte ay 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 alamadım.
Allah'ım oraya atlasam güzel olurdu. Tamam. Şimdi burada da ekstra dönmeme gerek var mı?
Var, var altın var burada.
Bilmiyorum. Etrafında altın var değil mi? Hani nerede?
Var evet. Ha, biraz dönüyorsun işte arkasında.
E buradaki altınları da topluyorsunuz canlar. Şunu alalım mesela. Güzel güzel.
Ya aşağıda altın kalmış da.
Almamıştır ya herhalde.
Bence vardı.
Allah. Şunu alalım. Güzel, buraya çıktık. Şimdi buradan tekrar çıkacağız. Zaten haritada yüz elli altın var. Bize yüz yirmi beş tanesi yetiyor. Öyle düşün.
Evet.
Buraya da çıkıyorsunuz.
Evet. Ben buraya çıkarken beş yüz yirmi beş kere düşmüşümdür.
Süper, bu altınları da topluyoruz.
Aşağıda altını gördün mü?
İnerken de onu alalım. Bunun üstünde de var diye hatırlıyorum ben.
Evet.
Hatta bir tanem bir taneymiş. Güzel canlar, şu şeyi almadan düşmeyelim. Bunu da alalım. Nerede altın var tam altımızda?
Şöyle kenardan dön.
Allah.
Hayır.
Güzel, problem yok. Problem yok canlar. Problem yok. Şurada bir tane gördüm.
Dön bir daha dön.
Hatta iki tane. Oo, burayı iyiymiş. Burayı iyiymiş, burayı iyiymiş, burayı iyiymiş.
Ama yukarıdakini almadın.
Neyse, yapacak bir şey yok dostum. O da kalsın yani, hediyemiz olsun. Ne yapalım?
Ne hediyesi? Bayram hediyesi.
Şu an gayet güzel canlar.
Açsana ayıyı.
Ayıyı açmadık. Ayıyı açmazsanız o şeyleri geçemezsiniz. Burada sekizde sekiz yapmamız lazım.
Ya ben olmasam sen bu çölde var ya.
Bu bölümde kesinlikle bana çok yardımcı oldun. Teşekkür ederim. Şu an kırk yedi tane topladık bile canlar.
Rica ederim.
Şöyle seri bir şekilde hemen şuraya gideceğim. Şuradaki altınlara ihtiyacım ol- olursa gelelim mi ya? Ya da alalım mı gelmişken?
Buraya çıkması çok zor biliyor musun?
Hayır.
Hadi.
Neresi zor? Bak boing.
Hadi ya burada bu mu vardı?
<laughs> Evet.
Ben o kadar çıkmaya çalışmıştım aslında.
Tam dört altında buradan alabiliyorsunuz ve ayrıca şu kapitalistin şeyinden bulduk.
Anne. Neden o burada mıymış?
yüz para, bilmiyorum.
Bu bence yeni güncellemeyle var.
Bence de olabilir.
Bendeyken yoktu.
Ben de görmemiştim. Bak oynadık burayı, kaç kere geçtik, ben de görmedim canlar. Şöyle hızlı bir şekilde giriyoruz.
Oy.
Güzel. Buradan bak buna bastığınız zaman zaten köprü açılıyor.
Oy.
Buradan köprüyü devam ettire, de, devam ettirmek isterseniz şura gelecek.
Git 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 git.
Şuradan altını alıp geri döneceksiniz. Bir daha basacaksınız.
Ha.
Böyle devam edebilirsiniz canlar.
Çok zor.
Güzel.
Çok zor düştün.
Burada Ben canlara kolay yolunu göstereyim.
Bak nereden geldiğini görüyor musun?
Eğer hızlı geçmek isterseniz şöyle yapıyorsunuz canlar. Zıplıyorsunuz, buraya gelebiliyorsunuz direkt. Gördünüz mü?
Çok iyi.
Kolay bir şekilde. Sonra şuradaki altınları alıyoruz canlar. Bak bir sürü altın var. Buraya saklamışlar resmen.
Altınlarım vardı bitti mi?
Peki devamında ne yapıyoruz bilmiyorum. Böyle gideceğim şansa. Düşer miyim?
Karşıya düşersin.
Şöyle zıplayıp geçsem o zaman.
Ha olur.
Harikayız, harikayız. Mükemmel, mükemmel. Şimdi buraya geldikten sonra yani pişman olacağım mı bilmiyorum canlar.
Şimdi altını almadığın altınlar için pişman mısın? Bunun üstünde de var.
Şunun üstünde de altınlar var. Ya yüz yirmi beş tane toplamamız gerektiği için biraz zor. Yoksa diğer ayları kurtarırız zaten.
Evet.
Güzel. Şunların üstündekiler de var. Önce giderken buradan giderken toplayacağım. Diğer tarafı da gelirken toplayacağım. Unutma.
Giderken sağda, gelirken solda.
Aynen. Giderken öyle yapacağım. Yok yok. Giderken soldan gideceğim. Gelirken sağdan geleceğim.
<laughs>
Süper süper. Şöyle uçalım. Şöyle göbek saldırısını, ya göbek saldırısını pekiştirmeniz gerekiyor. Pekiştirmezseniz çok sorun yaşıyorsunuz yani.
Misal ben.
Aynen, göbek saldırısı olmazsa çok sıkıntı ya.
Göbek saldırısı nedir?
Şimdi buraya kadar geldim ya. Buradan gideceğim canlar, anahtar alacağım. Anahtar aldıktan sonra burada bak altın yok orta tarafta, görüyor musun?
Evet.
Sonra diğer tarafa gideceğim. İnerken de buradan ineceğim.
Sen duyuyor musun sesleri? A- altında bir sürü ayı bekliyor.
Aynen aynen, onlara yapacak bir şey yok ama ne yapayım, beklemesinler. Ben mi dedim bekle diye.
Bir tanesine yedir kendini ya.
Güzel.
Bir kıp yapsınlar, ne olur ki?
Hayır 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 hayır. Evet, bunu da açacaksınız canlar şöyle hop.
Yıldız geliyor, kıp yapmaya geliyor.
Tamam, bunu da açtık canlar, süper. Ve ayrıca şunu açarsak burada bir merdiven oluşuyor hatırlıyorsan. Bunu açmamız lazım, tekrar çık.
Evet.
Al.
Hayır hayır hayır. Ya var ya.
Biz bu bölümde niye böyle şeyler yaptık ya?
Ödümü patlatıyorsun ya.
Bir daha tekrar uğraşamam çünkü canlar. Burayı açtık çünkü acaba altın kaldı mı diye gelmemiz gerekecek. Canlar ayrıca şunu çok sık söylemiş. Biz bunu daha önce göstermiştik gizem videosunda. Bak burada sarı bir araba var, bunu söylemişler.
Evet. Biliyoruz.
Tamam, şimdilik bununla inelim canlar.
Aşağı niye iniyorsun?
Niye? Yavaş yavaş gideceğim işte, her tarafı kurtaracağım.
Ay biz gidiyoruz, arkamızdaki farenin geldiği hale bak.
Fare nerede? Allah nasıl koşuyor bak. O da çok iyi koşuyor. O güldü sanırım.
Hay buradaki fareler güldü.
Buradaki fareler mi güldü? Burayı da canlar bir yerden başlayıp yavaş yavaş gideceğiz. İsterseniz mesela buradan başlayabilirsiniz.
Ortadan dalın. Bak orada fareler var.
Ya işte aynen, amacımız hepsini toplamak zaten, tamam mı?
Aa bu eve giriliyor muydu?
Yani giriliyor mu? Giriş yeri yok ya. Var mı?
Nasıl kapısı açık?
Aa, aa, aa.
Aa burası farklı bir ev.
Kesinlikle farklı bir ev. Güncellemeyle gelmiş.
Biz buraya olabilir. Benim dikkatimi çekiyor böyle şeyler.
Ya da biz fark etmedik.
Olsaydı ben fark ederdim.
Ya da biz fark, bence de fark ederdik canlar ya. Burada da amacımız şu an altınları toplamak. Anahtarın yerini biliyoruz zaten. Çünkü çok altın kaçırırsak problem yaşarız.
Bizim burada çörten deniyor.
Şörten mi deniyor?
<laughs> Çörten.
Güzel. Şuradaki altınların hepsini alabildiğimiz kadar alacağız canlar. Göbek saldırısıyla şöyle gideceğim. Baksana çok fazla altın var aslında. Bu ayı da şöyle gelmişken kurtaralım. Amos'u da kurtardık.
Çık kanki.
Süper canlar.
Hayır. Şuradan şöyle gideceğim. Hayır ya, problem yok. Yere mi insem diyeceğim de önce şu yukarıdakileri alayım, sonra yere inmem gerekecek.
Önce evet.
seksen üç altın kurtardık bile. Ya aldık bile canlar, güzel. Şu yukarıdakine şunu alıp daha sonra döneceğim canlar.
seksen üç altını neden kurtaralım ki? Biz bunları olsa olsa toplarız yani.
Güzel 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 güzel.
Nereye gidiyorsun?
Aynen aynen. Aşağıda bayağı bir altın var. Onu almamız gerekiyor.
Bu neymiş ya?
Şunu aldık ya. Şunları da alalım. Yok, bu altın değil miymiş? Altın gibi gördüm ya.
Burada bir altın yok.
Bunlara giriliyor mu?
Başka altın yok.
Bunlara girilmiyor. Olmaz olur mu?
O çöp.
Var, başka yerde var mı? Gizli altın. Şaka gibi üç tane de buraya saklamışlar.
Aa!
O yüzden zaten yüz elli var mı acaba?
Başka böyle gizli altın mı varmış? Aa çok iyi. Girilen evler var mı?
Bence yok başka. Şuradan hemen arabamızı alalım gidelim canlar sarı arabayla. Burada boss beni korkutuyor birazcık. Boss'un yerini yani uğraştıracak diye düşünüyorum.
Aa şu Allah! Sen arabayı yönlendiremedin sanki.
Sarı araba çok iyi de burada da bayağı altın var ya.
Ha!
Gördün mü arabayı nasıl attım? Araba şekil önümden çekil. Tutunarak yapabilirdim ya aslında.
Çıkamadın.
Yapamadım mı?
Çıkamadın.
Şuradan mı çıkıyorduk acaba?
Gir içeriye gireceksin artık.
Çıkarım ya. Şuradan bir başlayalım canlar. Buradaki hepsini de toplayacağız. Çünkü dediğim gibi yüz yirmi beş altın olmazsa bayağı bir zor olacak. Buraya böyle çıkabilir miyiz? Çıkabiliriz.
Ya bu nasıl güzel iş? Ben niye çıkamıyorum ya?
Ya bu oynama taktik gerektirir.
Ha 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 ha! Attı seni aşağı.
Attı beni aşağı gör. Aa, kendi de...
Kendi de atladı.
Güle güle.
Ya gördün mü? Taktik gerektir. Al sana taktik.
Taktik maktik yok. Bam bam bam. Şuradaki altınları da alayım. Orada altın varsa unuttuk.
Bam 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 bam.
<laughs>
<laughs> Bam bam. <laughs>
Güzel canlar. Şurayı da toplayacağız. Bunların hiçbirini es geçmeyeceğiz. Çünkü hepsi lazım olacak.
Evet.
Bak bunlar çıkmış ayrı gizemliymiş.
Bak veriyor.
Eğer bunların eğer bunların gizem videolarını çekelim isterseniz canlar, bunlar da nerede bulunur onları da gösterin.
Hayır.
Bedavadan para ya.
Bir şey diyeceğim. Bunlar yeni güncellemeyle gelmiş. Yoktu böyle şeyler.
Kesinlikle yoktu. Kesinlikle yoktu.
Bize neden yok? Tekrar oyunu silip tekrar mı indireyim yani?
Güzel. Hayır ya, tekrar indirmene gerek yok.
Bu uzun nasıl atlıyoruz ya?
O herkes yapamaz. O bizden sorulur. Allah, uzun atlayınca da çarpıp düşebiliyorsun biliyor musun?
Bu uzun atlama.
O da tehlikeli.
Hem güzelmiş.
Allah.
Aa bir şey diyeceğim. Ayı yukarıda.
Aynen. Normalde de yukarıdaydı zaten.
Hayır.
Grumble yukarıdaydı ya. yüz on bir oldu ya.
Hayır.
Emin misin?
Şuralarda bir yerlerdeydi. Aşağıda ulaşabiliyordum ben.
Ciddi misin?
Orada olsa nasıl ulaşayım?
Bilmiyorum. Arabamız buraya ekmiş.
Yeni güncelleme ayıların yerini de değiştirmiş.
Canlar bence ayıların yeri oradaydı ya. Ben onu yanlış mı hatırlıyorum? Yok, oradaydı gibi hatırlıyorum.
Sen git eski videoları izle.
Tamam, bakarız bakarız bakarız. Şuradan şimdi boss'u kurtarma kaldı ya.
Ah geliyorlar.
Tamam, açacağım burayı. Gel gel gel.
Gel bir tane vurayım.
Geleceğim varsa göreceğiniz var.
Bir tane de sana vurayım.
Gel gel, bırakın gelsin. Gel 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 gel.
Hepiniz aynı anda gelmeseniz mi acaba?
Tamam, açtık. Problem yok.
İşte burası birazcık problemli canlar. Şöyle bir taktik verebilirim. Soldan gidiyorsunuz. Sanırım sona kadar gidiyorsunuz.
En sola kadar gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz.
Öyle hatırlıyorum. Böyle gidiyorsunuz. İki, yok.
İlk çıkıştan dönüyoruz.
Buradan çıkıyorsunuz. Bura değil sanırım. Buradan mı yapıyorduk? Bir bakalım. Sanırım böyle bir şeydi ya.
Evet evet bu ayıyı hatırladım ama o geliyor biliyor musun?
Sanırım böyle bir şeydi canlar. Sanırım böyle bir şeydi. Üstüne vurup geçiyorsunuz.
Evet.
Yok, buradan giriyorsunuz.
Evet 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 evet.
X on muydu?
Evet şu tarafta.
Bence böyle değildi. Bence böyle değildi.
Diğer taraftan gidecektin.
Bence de. Allah'tan ayak izlerim gözüküyor.
Kendi ışığımız bizi aydınlatıyor.
Işığımla aydınlatıyorum.
Bura değil, direkt git.
Tam buradan gidip sonra yukarıya çıkacağız.
Evet.
Sola dönünce bulacağız sanırım canlar.
Hayır yukarıdan.
Şuradan. O zaman buradan bulacağız.
Evet gel.
Güzel güzel bak. Taktiği izlerseniz biz izlerken kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Biz ne yaptık? Bulduk. Bunu indirirken de şöyle bir taktik yapacağız.
Aha.
Buraya gelmeye başardık. Buraya gelmeye başardık tabii ki dostum.
Teşekkürler teşekkürler.
Canlar bunu uyandıracağız. Şimdi bunu uyandırdık ya.
Kalk kanki.
Kalk uyan.
Kanki.
Koruyucu uyandı. Koruyucuyu ne yapacaksın biliyor musun? Bak taktik çok basit. Şunun üstüne getirmeye çalışacağım. Sonra gidip diğerine vuracağım.
Evet.
Bak gelsin. Gelsin. Şunun üstüne bir gelsin.
Gel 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 gel. Tam kaldırırken.
Vurduğu zaman zıplayacağız. Problem yok. Gel biraz daha gel. Bu geldi ya, şimdi koşa koşa şöyle gideceğiz. Vursun, önemli değil, canım çok.
Au.
O buradayken indireceğim, tamam mı? Şimdi tekrar onu şuna çekeceğim.
Çok iyi.
Şuna çekeceğim. Gel dostum, gel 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 gel.
Bak yerdeki minnaklar da var.
Gelsin ya, minnakların geleceği varsa da göreceği var.
Ya bizim fare.
Onlar zaten gidiyorlar o vurunca. Şimdi buraya geldi ya.
Ah.
Buradan hızlı bir şekilde koşup vuracak vuracak, problem yok problem yok.
Koş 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 koş. Ya.
Buna şimdi vuracağım zaten.
Ya nasıl problem yok?
Sen vurmasından sıkıntıysan burada bir sürü kalp var zaten dostum. Kalp topla.
İşte kalp toplayacağım. Mecbur kalp toplayacağım.
Bak şimdi burada ya. Şu tarafa gel gel, vur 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 vur. Problem yok. Şimdi bu bunun üstündeyken canlar şuna.
Sen git git.
Tam buna. Bitti. Bu kadar. Gördünüz mü?
Huhu.
Gayet basit. Altınlara da bence yaklaştı. Nerede ya altınlar? Altınlarımız az kaldı ya.
Neyin altını?
Altın az. yüz on birde kaldık. Başka yerlerde altın toplamamız gerekecek.
Vardır, vardır ya.
Tam kaç tane topladık ona bir bakacağım canlar. yedi. Aa, altınlı olan son. Burayı da yüz yirmi beş yaptığımız zaman zaten bölüm bitmiş olacak bizim için. Güzel.
Evet. Çıkalım buradan.
Süper. Buradan çık.
Piramidin tepesinde vardı.
Aynen aynen. Şurada bayağı altın vardı. Ya hatırlattım. Piramidin tepesinde de vardı. Güncellemeyle bura aç.
Bir şey diyeceğim.
Tamam, bura açılmıştı ya, burada da vardı.
Buradaki taşlar kırılıyormuş biliyor musun?
Bakalım bakalım. Onu da deneyelim canlar. Burada ben vardı ya hatırlıyordum.
Canlardan biri yazmıştı bana.
Aynen, iki tane buradan var.
Abla piramidin oradaki taşlar devriliyor biliyor musun demişti.
Daha önce piramidin arkasında olan harita buraya geldi canlar. Ya bulamazsanız bunun fotoğrafını falan çekip geçebilirsiniz. Ama ben biraz uğraştıktan sonra yapabileceğinizi düşünüyorum.
Evet. Taşları kırmadı.
Kıracağım. Unuttum.
<laughs>
Burada da bayağı bir varmış. beş tane de buradan al.
Evet.
yüz on sekiz, yedi tane ihtiyacım var. Şunlar mı kırılıyormuş?
Evet onları itelediğin zaman düşüyor, kırılıyor, bir şey yapıyormuş. Bak hareket ediyor.
Aa!
Atıyorsun aşağı.
Aa! Bu da bir gizem.
Gördün mü? Evet attın onu aşağı.
Aa, bu da bir gizem. Bunları bilmiyordum canlar.
Bunlar ağır herhalde <laughs> gidiyor.
Yok ya, bunları da atabiliyorsun. Çok iyi. Ben bunları bilmiyordum.
Gidin buradan. İşte arının falan üstüne bunları atacaksın.
Canlar yazın yorumlara. Sizin yorumlarınızla falan biz bunları yapıyoruz. Çok güzel canlar. Hızlı bir şekilde şurayı da yüz on ya yüz yirmi beş yaparız zaten herhalde burayla birlikte artık.
Ehe, işte burada da var. Yaparız.
Başka yerlere gitmeme gerek kalmayacak diye düşünüyorum.
Yaparız yaparız.
Kaç oldu?
Gidi kalacak sanki. <laughs> yüz yirmi üç.
Aldı mı? yüz yirmi üç. O zaman şu tarafa gideceğim.
iki.
Oradan da sonra bu tarafa doğru uçacağım. Buranın gizemlerini de halletmiştik de burada yok mu?
Aa, şu, oradan uçunca nereye atıyor seni?
Şuradaki şeye atlayacağım.
Nereye?
Arabaya. Daha sonra şuraya gideceğim. Oradaki altınları alacağım çünkü başka yerde hatırlamıyorum canlar. Bayağı bir eksik toplamadığımız vardır da.
Aa!
Bin git bakalım. Güzel. Şuradan hemen diğer taraftan da toplayıp canlar artık gidebiliriz diğer ayı kurtarmaya. Bak burada zaten fazlaca var.
Evet.
Süperiz.
Parkur var. Ay şunun üstüne çıkılmıyor.
Neyin üstüne?
Hatırladım. Karşıdakinin üstüne çıkılmıyor.
Niye çıkılmasın? Şunun üstüne.
Evet.
Çıkılıyor ya, niye çıkılmasın ki?
İşte böyle çıkılıyor. Yerden çıkılmıyor.
Evet, yerden çıkamazsın zaten. Güzel canlar. Şöyle hızlı bir şekilde artık o ayı da kurtarıp bunu sekizde sekiz yapıyoruz. Ya gördüğünüz üzere kurtarması öyle çok da zor değil. Biz konuşa konuşa on beş dakikada kurtardık. Bak burada da varmış üç altın, unutmuşuz mesela.
<laughs>
Süper süper. Son iskelet ayıyı da kurtarıp buradan çıktım. Nasıl sürdüm ama görüyorsun değil mi?
Oo.
Toto ni ni no.
<laughs> Yap Yapıştı gördüm.
Yan yan girdim oraya. Yapıştım. Çok iyiyim ya. Çok iyiyim, çok iyiyim. Artık bayağı öğrendim. İskeleti de kurtarıp bitiriyoruz.
Yaşasın, yaşasın.
Süperiz canlar. yüz otuz parayla birlikte dönüyoruz. Gördüğünüz üzere sekizde sekiz yaptık. Ayı köyüne geri dön dostum. Süper. Kovanın kilidi açıldı. Bundan sonra koca eve gideceğiz.
Yay!
Oradan kovana gideceğiz ve diğerleri nasıl geçiliyor? Hepsini kurtaracağız. Yanlışlıkla birini altın kurtarmışız sanırım. Yani sanırım, tahminimce.
Oo. Çok hızlı kurtardık demek.
Süperiz süperiz canlar. Hemen bitirmeden bir tane de çarkıfelek çevirelim. Oradan da bir legendary kostümümüzü alıp bitirelim oyunu. Bitir dostum, çevir.
Çevir bakalım.
Legendary. Ben şansıma güveniyorum. Legendary geçti. Bir mi?
Ee, şansına güveniyordun, ne oldu?
iki yüz. Bir daha çevireceğiz. Bir daha çevireceğiz. Güveniyorum, iki yüz elli para var. Bir dakika, daha iyisi gelecek. Daha iyisi gelecek. En iyisi gelecek. bin. iki yüz. Çeviremiyoruz bir daha.
<laughs>
Aa, şu kapitalistler vardı. Kapitalistler, sen kapitalistleri unuttun mu sandın? Burada kapitalistler vardı.
Ya verelim onları.
Bak iki tane verdik canlar burada. Hemen şu dört yüz paramız oldu.
İki tane daha çevireceğiz.
Bir tane çevireceğim. Büyük ihtimalle yüz para iki yüz para gelir. Bir daha çeviririm ben. Şansıma güveniyorum. Epic.
Epic geldi. Hadi bu da bir şey.
Aynısı var.
Aa, gözlük.
Bir şey söyleyeyim mi? Yakışabilir. Yakışabilir.
Evet.
Yakışabilir. Ben bu gözlüğü görmedim daha önce.
Ben de görmedim.
Nerede aksesuarlar?
İlk defa çıktı gözlük.
Gözlük nerede canlar?
Ha burada. Ya var ya kral.
Yakıştı yakıştı. Tarz tarz tarz.
<laughs>
<laughs>
Ya, kral önünü göremiyor. C'ye çarptı.
Aynen. Canlar çok tatlıydı. Koca ev hızlı gelsin isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.